Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle nesnelerle ve şekillerle çıkarma işlemini öğreneceğiz. Şimdi öncelikle çıkarma ne demektir? Biraz bunun üzerinde konuşmak istiyorum. Çıkarma demek çıkartmak demek. Yani bir şeyi başka bir şeyin içinden alıp başka bir yere götürmek demek. Yani var olan şeyi azaltmak demek ya da eksiltmek demek. Yani sayıda düşüşe uğratmak demek veya bir şeyle başka bir şey arasındaki farkı bulmak demektir. Şimdi bunu nesnelerimizde gösterelim. Bakalım burada kaç adet kalemim var? Haydi hep beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kalemim var. Tam 12 adet kalemim var. Peki bu kalemlerimden 3'ünün mürekkebi bitmiş olsun. Yani 3'ünün kullanım işlevi kalmamış oluyor, öyle değil mi? Ben bu 3 kalemi bunların içinden aldığım zaman bu kutudan çıkartmış oluyorum, değil mi? Çıkardım ve kalemlerimin sayısı azaldı. Yani kalemlerimin sayısını 3 geri götürmem lazım. Toplamda kaç kalemim vardı? 12. 3 tane geri sayıyorum. 11, 10, 9 kalemim kalmış olmalı. Bir hemen sayalım bakalım gerçekten öyle mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kalemim kalmış. Peki bunu bir de cevizlerle gösterelim. Farz edelim ki ağaçtan bir miktar ceviz topladım. Acaba kaç tane topladım? Hadi sayalım bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 adet ceviz toplamışım. Bunları yemeye karar verdim. Aldım elime ceviz kıracağını. Cevizlerimden bir miktar alacağım. Kaç tane yiyecek olayım? 5 tane yiyecek olayım. 5 cevizi içinden çıkartıyorum tabağım. Bakın çıkarttım. 5 cevizimi çıkarttım. Tabağımdaki cevizler azaldı mı, arttı mı?
Evet, azaldı, doğru söylediniz. O zaman benim sayısından 5 tane düşmem lazım. Yani 15 olan ceviz sayımı 5 eksiltmem lazım. Nasıl eksilteceğim? Çocuklar, çıkarma demek zaten geriye doğru saymak demektir. 15 cevizim vardı. 5'ini çıkartıyorum. Birini çıkarttım, 14 kaldı. İkinciyi çıkarttım, 13 kaldı. Üçüncüyü çıkarttım, 12 kaldı. Dördüncüyü çıkarttım, 11 kaldı. Beşinciyi çıkarttım, 10 cevizim kalmış olması lazım. Bakın, 15 cevizimden 5 tanesini çıkarttım. Geriye 10 cevizim kaldı. Cevizlerimin sayısı azalmış, yani eksilmiş oldu ve benim cevizlerimin sayısında bir düşüş oldu, öyle değil mi? Azaldığı için. İşte ben bu düşüşü geriye doğru sayarak buldum. Geriye kalan cevizlerimin sayısını geriye doğru sayarak buldum. 15 cevizim vardı. 5 tane geriye saydım. Kullanacaklarımı çıkarttım. 14, 13, 12, 11, 10. Peki başka bir örnek daha verelim. Mesela ben süs olsun diye ağaçtan bir miktar kozalak toplamış olayım. Tamam mı? Poşete koydum ya da tabağıma koydum. Evime getiriyorum. Kaç tane kozalak toplamışım? Bir sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kozalak toplamışım. Aa, poşetim delikmiş. Kozalaklarımın 3 tanesi düşmüş yolda. 10 kozalağımdan 3'ünü kaybetmiş oldum. Ne yapacağım o zaman? 10 kozalaktan 3 tane geriye doğru sayacağım. Sayımı düşüreceğim. 10 aklımda, birini çıkarttım 9. İkinciyi çıkarttım 8. Üçüncüyü çıkarttım 7. Bakın geriye kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kozalağım kalmış. Şimdi bunu bir de nesnelerle yaptık. Haydi şimdi sizinle bir de şekillerle gösterelim. Farz edin ki ağaçtan 4 elma topladım. İkisini yemeye karar verdim. Birinciyi yedim. İkinciyi de yedim. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4 elmam vardı. İkisini yiyince bir geri gittim, 3 kaldı. Bir daha geri gittim, 2 elmam kaldı. Demek ki 4'ten 2 elma çıkartınca 2 elmam kalıyormuş. Bakın çıkarma işlemini de bu şekilde bir işlemle ifade ediyoruz. Biliyorsunuz toplama işleminin işareti artıydı. Çıkarmanın işareti ise eksi. 4'ten 2'yi çıkardım. 2 kaldı geriye. Peki bir de armutlarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 armudum vardı. 4 tane armudu kardeşimle beraber bir oturuşta yedik. Hadi yiyelim. Birinciyi yedim, bir geri gittim. 6 armudum kaldı. İkinciyi yedik, bir daha geri gittik. 5 armutum kaldı. Üçüncüyü yedik, bir daha geri gittik. 4 armutum kaldı. Ve son olarak dördüncüyü yedik, bir daha geri gittik. Benim geriye 3 armutum kalmış oldu. Yani 7'den 4'ü çıkarttım. 4 geri gidiyorum. 6, 5, 4, 3. 3 tane armutum kaldı. Peki farz edelim babamla çarşıdan 1, 2, 3, 4, 5 tane balon aldım. Hadi sayılarını yazalım. 1, 2, 3, 4, 5 balonum var. Hepsini elimde tutuyordum. Aa, birden bir şey oldu. Elimden 2 tanesi uçuverdi havaya. Birincisi uçtu, 4 balonum kaldı. İkincisi uçtu, 3 balonum kaldı. Bakın geriye doğru saymış oluyorum değil mi? 2 tanesini uçurunca geriye 3 balonum kalmış oldu. Yani 5'ten 2 çıkardım. 5'ten 2 geri sayıyorum. 5 aklımda, 2 tane geri sayacağım. 4, 3. 3 tane balonum kaldı. Peki annem kocaman pizza yapmıştı. Aşırı lezzetliydi. Böyle onu 4'e böldük. Bakın 4'er dilimden oluşuyor. Hadi dilimlerimizi yazalım. 1, 2, 3, 4 dilim. 5, 6, 7, 8 dilim pizzam var toplamda. Kardeşimle bir oturuşta 2 tanesini yedik. 2 parça yemişiz bakın. O zaman 8. parça gitti. 7. parça da gitti. Kaç parçam kaldı? Bakın geride 6 parçam kaldı. Yani 8 dilim pizzadan 2 dilimi çıkarttık yediğimiz için. 2 geri gidiyoruz. 8 aklımda. 7, 6. 6 dilim pizzam kalmış. Daha sonra bunları sayılarla daha da pekiştireceğiniz videolar çekeceğiz. Onları da izlemenizi öneririz. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.